Edilirken Ebu Bekir onu satın alarak kurtarmıştı. Yoksa İslam'ın ilk şehidiydi Bilal Habeşi'de. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayattayken Bilal Habeşi Hazretlerine bakarak "Erihna ya Bilal, erihna" derdi. Yani rahatlat bizi ya Bilal deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözü üzerine Bilal Habeşi Hazretleri ezan okurdu, damet getirirdi. Ve Allah şefaatlerine nail eylesin ki o günden sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Resulullah diyemeden Bilal-i Habeşi Hazretleri'nin boğazı gırtlağa düğümleniyordu. Muhammedur Resulullah diyemiyordu. Ve artık Medine sahabeye dar geldi. Medine'den herkes kaçıyordu. Çünkü nereye baksalar Efendimizin kokusu, ne yana baksalar Efendimizin bakışları, ne yana baksalar Efendimizin tebessümü, ne yana baksalar Efendimizin sedası, ne yana baksalar Efendimiz'e kıyamda duran ağaçların durumu. Hepsi her yer, her adım onun hatıralarıyla doluydu. Onun ayak bastığı yerleri kokluyordu sahabe. Onun abdest aldığı yerden su içmeye çalışıyordu sahabe. Onun hatıralarıyla. Ama o aşka, o muhabbete dayanamayanlar buradan uzaklaştılar. Kimisi kılıcını çekti, cihada gitti. Kimisi İslamiyet'i neşretmek için buralardan uzaklara gittiler. Durmadılar. Çünkü biliyordu ki kumandanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. O kınındaki kılıç gibiydi. Kınından kılıç çıktı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ve kıyamete kadar da ümmetinin başındadır. Ve bunlardan biri de bugün Şam-ı Şerif'te meftun olan Bilal-i Habeşi Hazretleri'dir ve Bilal-i Habeşi Hazretleri de Şam-ı Şerif'e kadar gitti. Fakat daha çok geçmemişti Peygamber Efendimiz vefatından. Bir gün Rüya-i Sadıka'da Bilal-i Habeşi Hazretleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor. Peygamberimiz diyor ki ey Bilal, beni özlemedin mi? Neden Medine'ye gelmiyorsun diyor. Ben ise seni çok özledim. Ve bu söz üzerine koşa koşa Şam-ı Şerif atına bindiği gibi Bilal-i Habeşi Hazretleri bir teheccüd vakti Mescid-i Nebevi'ye geliyor. Esselamu aleyke ya Resulallah diye gözyaşları içinde. Ve ona seda geliyor. Erihna ya Bilal. Ve Efendimiz'den duyduğu bu ses ile Bilal-i Habeşi Hazretleri burada sabah ezanını okumaya başlıyor. Daha Allahu Ekber, Allahu Ekber derken Mescid-i Nebevi'nin önü sahabe kaynıyor. Akın akın buraya koşuyorlar. Herkes birbirini uyandırıyor. Çabuk diyor, koşun, kalkın.
Resulullah dirildi. Resulullah mescide geldi. Artık Efendimiz geri döndü sözleri yayılıyor. Çünkü Bilal-i Habeşi Efendimizin sesi, ezanı sanki sahabe dedi ki Resulullah geri geldi yanımıza. Öylece mescide koştular. Baktılar ki Resulullah, herkes diyor gördün mü Resulullah'ı? Yok diyor, görmedim. Ama diyor Bilal'in sesiydi bu, ezan okudu. Bilal Resulullah olmadan ezan okumazdı diyorlar. Ve Bilal Habeşi Hazretlerini kucaklıyorlar. Bilal Habeşi diyor ki Efendimiz'i gördüm, beni özlemiş diyor. Ve erihna dedi diyor, oku. Ve o sedayla geldim ben buraya diyor. Ve Peygamberimiz buyuruyor ki hayatındayken nübüvvet 40 cüzdür. Bir cüzü ahir zamanda ümmetime Rüya-i Sadıka suretinde görünür. Şimdi buraya kadar gelmişken bizim duamız nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam manen görmektir. Bizim en büyük arzumuz, çılgınlar gibi isteğimiz ne olmalıdır? Otelin konforu, bugün çıkan yemek, yarın yapacağımız program, yapacağımız muhabbet. Bunları bırakalım. Resulullah'ın da gücüne gider, Allah'ın da gücüne gider. Allah ve Resulünün hoşnut olduğu kelamları sarf ettikçe karlıyız. Allah ve Resulünün hoşlanmadığı kelamları ağzımızdan çıkardıkça zarardayız, kayıptayız. Burada her halimizi Cenab-ı Hak zaten hazır ve nazır biliyor. Ama buranın bir edebi var. Buranın bir takvası var. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? Ey peygamber hanımlar, ey peygamber sahabeler, ey ümmet. Resulullah'ın yanında sesinizi yükseltmeyiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba yeridir burası. Onun şairini ihya yeridir burası. Yeniden irşad olmanın, yeniden Efendimiz'e biat etmenin yeridir burası. Zaten bu kadar Efendimiz'e yakınken burada irşad olup memleketine dönmeyen nasıl büyük bir hüsran içindedir? Buradan yeni bir doğuşla ülkesine gitmeyen nasıl büyük bir kayıp içindedir? Elbette tasavvur edilsin. Kalp, ruh, sır, akıl her şey ürperir yani. Cenab-ı Allah bu manada bizleri burada nefes alıp vermeye bizlere nasip eylesin.
Amin.
Diyor ya, edep ile gir Nabi bu dergaha, bu kapıya, Beyt-i Nebevi'ye, Resulullah'ın beldesine. Burası nazargâh-ı ilahidir diyor. Allah'ın nazargahıdır, sürekli buraya nazar ediyor. Ve diriliş ilk olarak nerede gerçekleşecek? Mescid-i Nebevi'de. Öncelikle Peygamber aleyhissalatü vesselam dirilecek. Sonra Mekke'de inşallah gideceğiz. Makberet-i Şubeyk, kız çocukların diri diri gömüldüğü yer vardır. Cebeli Kabe'nin eteklerinde. Onlar dirilecek. Ondan sonra cenneti baki ehli dirilecek. Ondan sonra da haşir ve diriliş gerçekleşecek ve Haşr meydanına doğru insanlar öldükleri gibi dirilecekler. Öldükleri gibi dirilecekler ne demek? Hangi amel üzerine, hangi tasavvur ve ruh üzerine ise o halde bir kimse elinde kalemi ilim tahsil ediyordur. O vakitte faraza uyuyor. Faraza yemek yiyor, adi bir iş. Ama o amel olarak ilim yolunda olduğu için dirilişi nedir? En fazla amel ettiği şey nedir? O kulun dünyadayken Allah öyle diriltiyor. Ama öbürünki va hasreta va esafa esefler olsun diyor. Nedir o? Gıybet etmiş. Hayatta en fazla koyduğun zaman tartıya hep gıybet geçmiş. Onun dedikodusu bunun. Dirilirken öyle. Öbürü içki kumar masasında, öbürü fuhuş masasında. Böyle Allah korusun muhafaza etsin. Ama öbürü kalbi sürekli Allah'ı zikirle. Dili Peygamber Efendimiz'in salavat-ı şerifeyle meşgul. Ruhu, kalbi, gönlü, gözü Allah'ın verdiği emaneti en güzel şekilde tefekkürle, ibadetlerle meşgul. O zaman onlara da cennetin 8 kapısı açılır. Girin cennete buyrulur. Hangi kapıdan isterlerse girerler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kapıdadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gir ya Muhammed cennete denildiğinde ümmetim girmedikçe girmeyeceğim ya Rabbi der. Ve kapıda ümmetinin girmesini bekler. Biliyorsunuz konuşan birkaç çocuk var. İsa Aleyhisselam gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da doğduğunda konuşmuştur. Ümmeti, ümmeti diye fasih bir lisana söylemiştir. Ümmetini talep etmiştir. Miraç'ta çıktığı vakit yine ümmeti demiştir. O mukalemeyi biliyorsunuz. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve o nedir? Cenab-ı Hak'la Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve melaikenin kelamıdır, mukalemesidir. Risale'de tahiyyat bahsi nasıl anlatılıyor? O öyle bir peygamber-i azam ki Cenab-ı Hakk'a müteveccih olduğu vakit, yöneldiği vakit o nasıl bir selam verdi? Sadece kendi zatının, şahsının selamını değil. O çünkü Hatemen Nebi'ydi, alemlere rahmetti. Bütün nevi beşer, bütün nebatat, bütün hayvanat, bütün zerrat-ı kainat adedince selamı Cenab-ı Hakk'a takdim etmişti. Tahiyyat. Sen namazda o tahiyyata okuduğun vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın selamına sadakta ve bir hakkı natakta demiş oluyorsun. Tasdik etmiş oluyorsun. Ne büyük bir nimete mazhar oluyorsun. Yine birkaç kıssa veriyorum ve hocamız inşallah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a selam edeceğiz. Sonra selamlamaya geçeceğiz ve toplu halde burada namazı kılacağız inşallah.
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabriyle minberin arası olduğu yer, minberindedir. Hutbe zamanıdır. Bu Mucizat-ı Ahmediye Risalesinde de kitapçığında da geçer bu. O sırada bir anda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hutbe için sırtını yaslayarak dayandığı, okuduğu hutbe, orada bir hurma kütüğü vardır. Bir anda o hurma kütüğünden deve iniltisi gibi bir ağlama sesi geliyor. Ve açık bir şekilde bütün sahabeler bu sesi işitiyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o hurma kütüğüne mübarek elini koyuyor. Ve o mübarek elini kütüğe koyar koymaz o kütük susuyor. Ve diyor ki niçin ağlıyorsun diyor. Diyor ki ey Muhammed Aleyhisselam, sen öyle büyük bir peygambersin ki sen bana temas ettiğin için Allah bana hayat verdi diyor. Resulullah'ın dokunduğu yer, bastığı yer, yediği, içtiği, gördüğü hayat buluyor, görüyorsunuz. Ve o hayatta diyor ben burada senin bütün hutbelerine şahit oldum. Sen bana sırtını yaslanarak okudun. Ama diyor sahabelerim ben eskidiğim, çürüdüğüm için beni atmak istiyorlar ve başka bir hurma kütüğü koyacaklar diyor. Bundan dolayı diyor nasıl ağlamayayım diyor. Efendimiz diyor ki ey hurma kütüğü, cennette benim bahçemde bir ağaç olmak istemez misin? Orada benimle beraber olmak istemez misin? Hurma kütüğüne şefkat eden, şefaat eden bir peygamber sana nasıl şefaat etmesin? Sana nasıl kucaklamasın? Ve o hurma kütüğü teselli oluyor ve insan gibi defnediyorlar. O şu anda minberin altına gömülmüş o kütük. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesi de Efendimiz'den sonra bir ay kadar yaşamamış. Efendimizin devesi yemeden içmeden kesiliyor Efendimizin vefat ettiği zaman o mübarek deve. Herkes ona bakıyor, o Efendimizin hatırasıdır diye ama o da o acıya dayanamıyor. O da ruhunu teslim ediyor. Buralar hatıralarla dolu. Anlat anlat bitmez. Uhud'u anlatacak inşallah hocam, bitmez. Burada Cenneti Baki'de meftun olan Peygamber Efendimizin Kasım, İbrahim oğulları yine aynı zamanda hatıraları anlat bitmez. Ne oldu? Hazreti Kasım vefat ettiği vakit bir anda gündüz vakti güneş tutuluyor. O sırada diyorlar ki bakın gördünüz mü? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu vefat ettiği için güneş tutuldu deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam itiraz ediyor. Hayır diyor. O Rabbimin ayrı bir emriyle oldu. Bu da diyor vade geldi. Ve diyor ki ya Rabbi verdiğin senindi, aldığın da senindir diye teselli ediyor kendini. O sırada tabi gözyaşlarını görüyor sahabe. Diyor ki ya Resulallah sen buyurmadın mı ölülerin arkasına ağlamayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gözleri buğulu bir şekilde oğlunu defnetmiş. Sahabeye bakarak diyor ki ben bir babayım ve babalar ağlar diyor.
Yani hangi hatırasını anlatalım? Siyer-i Nebevi'yi okumak lazım. Kendi hayat hikayeni anlatacağın kadar Efendimizin hikayesini bilmen lazım. Efendimizin yaşantısını gün ve gün bilmen lazım. 23 senelik bir ömür, 63 yıllık bir hayat, nübüvvet vazifesiyle beraber. Ne yapmış? Ne olmuş? Nereye gitmiş? Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek boynunu bir bedevi sert bir şekilde çektiği an Efendimiz şu mübarek boynu kızarıyor. Ama dönüp bir fisye dahi kızmıyor. Ne yapıyorsun dahi demiyor. Dönüyor, buyur diyor. Derdin nedir? Çünkü Efendimizin edebiydi. Biri çağırdığı zaman başını çevirmiyor. Bedeniyle dönüyor. Böyle bir ahlak timsali. Diyor ki sen peygamber misin? Bana anlat diyor. Ve Efendimiz ona nübüvveti anlatıyor. Mucizat Ahmedi Risalesinde 600'den fazla yine Efendimiz Aleyhisselam'ın nesi var? Mucizeleri var. Açın oradan bakın. Ne yapmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Onlardan birkaç tanesine daha zikredelim. Ve selam-ı şerife, selavat-ı şerife okuyarak namaza başlayalım inşallah. Onlardan bir tanesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'dedir. O sırada Ebu Hureyre Hazretleri çok acıkmıştır. Çok acıkmıştır. Kedi babası diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kedilere çok fazla bakıp muhabbet etti işte. Ona sevgisinden. O sırada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir kase süt getiriyorlar. Sahabeden biri bir kase süt getiriyor. O sırada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sütü alıyor ve Ebu Hureyre kapısında bekliyor. Diyor ki Ebu Hureyre git diyor, yolda kime tevafuk ettin, kime rastladın Mescid-i Nebevi'ye çağır diyor. Ve Ebu Hureyre Hazretleri diyor ki içinden, yani bu sütün hepsini ben içebilirim diyor yani. Ve bütün sahabeler tek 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 toplaya toplaya Mescid-i Nebevi'ye Efendimizin huzuruna getiriyor. Onar onar, 20'şer 20'şer geliyorlar. Ve Ebu Hureyre Hazretlerine Peygamberimiz diyor ki sırayla ver diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabi o bir tas sütü sırayla içiriyor. Sahabe içiyor, iç diyor, iç diyor sırayla. Herkes içiyor, yanındakine veriyor. Fakat kaseden süt eksilmiyor. Nasıl eksilsin ki? Efendimizin bereketle duasına nail olmuş bir süt biter mi? Ve o sırada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o bir kase sütü Ebu Hureyre Hazretlerine veriyor. Ebu Hureyre bakıyor ki kase hiç eksilmemiş ki. Ve içmeye başlıyor.
İştahla. Doyana kadar içiyor. Fakat başında duruyor. Efendimiz tebessüm ederek iç ya Ebu Hureyre diyor. İçiyor. İçtikçe iç diyor. Daha da iç diyor. O sıra diyor ki ya Resulallah vallahi yer kalmadı diyor. Nereme içeyim? O vakit o halde ver diyor ve geri kalanı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetliyor, içiyor. Nasıl bir sohbeti nübüvvete? Ve Üstadın ifadesi diyor ki bir saat diyor sohbeti nübüvvete mazhar olan biri. Bir saat ya, öyle ikinci saate kalmasına gerek yok. Bu zamanın en büyük aliminin alimin alimi yani. Yetişemez yani. Kimse yetişemez. Ve orada Mucizat-ı Ahmediye çok güzel bir ifade vardır. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Diyor ki siz diyorsunuz ki Muhammed Aleyhisselam çok akıllı bir adamdı, böyle yaptı. Peki diyor o halde sizin o akıllı dediğiniz diyor 100 kadar filozofu Sokrates'i, Aristo'yu, ne bileyim işte ismini bilmediğimiz acayip acayip felsefecileri toplayın, o akıllı dediğiniz filozofları, Aristo'yu, Platon'u toplayın getirin. Ve adetlerine son derece mutaassıp, kızlarını diri diri gömen bir topluma sokun diyor o 100 kadar akıllı adamınızı. Ve 100 senede onları orada bırakın. 100 sene kalsınlar. Size diyor soruyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yılda yaptığını 100 senede yapabilirler mi diyor. Bu iş akıl işi değil. Cenab-ı Allah şefaatlere nail eylesin. Amin. Gerçi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzurunda onu anlatmak, ondan bahsetmek büyük edepsizliktir benim için. Büyük ahlaksızlıktır. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tarif edemeyiz, anlatamayız. Görmedik. Ama ne diyor hadis-i şerifte? Bir gün mahzun bir halde görünce Ebu Zer-i Gıffar Hazretleri, yalnız yaşar yalnız ölür o büyük sahabe. Onun sırdaşı, ya Resulallah niye ağlıyorsun diyor. Diyor ki bir ah çekiyor ve diyor ki kardeşlerimi özledim diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah bizler senin kardeşin değil miyiz deyince diyor ki ya Ebu Zer, sizler benim ashabımsınız. Benim kardeşlerim diyor kıyametten evvel gelecek ahir zamanda. Onlar beni görmemiş olacaklar ama görmüş gibi yaşayacaklar. Onlar benim bir defa sohbetimi dinlemediler ama dinlemiş gibi yapacaklar. Onlar benim kardeşimdir diyor, onlara özledim. Ve onlar diyor mahşer günü müstakilen bahsolunacaklar. Ve diyecekler ki bunlar hangi kavim, bunlar hangi peygamber diyecekler. Onlar benim kardeşimdir diyor, onları özledim diyor. Onların ellerinde nur, yüzlerinde nur vardır. Onlar herkes ağlarken onlar gülerler. Onlar asla mahzun olmazlar. Onlar tevekkül içindedirler diyor.
Ve onlar çok musibetlere giriftar olacaklar ama kazanacaklar. Onlar çünkü benim sünnetimi ve İslam'ın şairini kıyamete kadar ayakta tutmak için mücahit bir şekilde cihat edecek olan kardeşlerimdir diyor. İstersen daha ziyade anlatayım ya Ebu Zer deyince isterim ya Resulallah diyor. Diyor ki onlar öyle kardeştir ki bir kul günah işlemekte hantallaşsa, işlemiş tövbe etmiş, işlemiş tövbe etmiş. Böyle bir kimse benim kardeşimin yanına otursa o gün bir müddet sonra kalksa, düşmanlık niyetiyle dahi olsa, o kardeşimin hürmetine Allah onu da affedecek diyor. Ona da şefkat edecek diyor. Ne büyük bir mazhariyet var. Evet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonraki dönemlerde ise İngiliz casusları, bu Haçlı orduları 3-4 tane yetiştirmiş oldukları Hristiyanı İslam alimi olarak yetiştiriyorlar. Bunu da anlatayım, Fatiha vereceğim, bunu bilin. Ve onlar Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Planları şudur. Yer altından tünel kazacaklar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mübarek naaşını kaçıracaklar ve kıyamet kadar ümmeti peygambersiz bırakacaklar kabrinde. Nereye götürecekler? Haçlı ordusunu oraya, İngiltere'ye, müzeye kaldıracaklar. Planları bu derece pis ve iğrençtir. Böyle ahlaksızdır. Böyle haincedir. Ve bu yetiştirilmiş 3-4 tane İslam alimi gözük gibi görünen o kişiler buraya yakın bir mevkide konuşlanıyorlar. İnsanlar onları öyle benimsiyor ki ya diyor ne kadar takvalar, ne kadar güzel Müslümanlar. Hatta insanlar İslam konusunda bilemediği, kafasına soru işareti takıldığını gidip onlara danışıyor. Bilmiyorlar ki haindir. Özel yetiştirilmiş vazifelidir. Bilmiyorlar ki. Ona aldanıyorlar. Cömertler. Efendimizin sünnetini zahiren bir hakkın ifa ediyorlar. Kimin aklına gelir ki? Fakat o zaman da o zamanki hünkârlardan Nurettin Zengi isminde bir padişah. Nurettin Zengi Suriye taraflarında o zaman hükümdar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona görünüyor. Ey Nurettin diyor. Beni kurtar. Yani bu haşerattan, bunlardan beni kurtar. Kimdir o ya Resulallah? Onlar benim naaşımı çalmaya geldiler. İşte bunlardır diye sureten gösteriyor. Ve Nurettin Zengi Hazretleri uyanıyor. Fakat bu rüyaya bir anlam veremiyor. Ne demektir bu? Bir daha yatıyor. Bir daha aynı rüyayı. 3 kere aynı rüyayı görünce anlıyor ki Peygamberimiz Medine'ye çağırıyor, bir hadise var.
Ve atlı ordularını alarak Nurettin Zengi Hazretleri ordusuyla beraber Medine'ye geliyor. Tabi Medine'ye gelince hediyeler Medineli halka hoşamediyle karşılıyorlar. Ziyarete geldiğini söylüyor. Ve diyor ki bütün Medineliler toplansın diyor Nurettin Zengi. Bütün Medine ahalisi burada toplanıyor. O sırada herkese hediyeler, akçeler dağıtıyor. Fakat gözü Nurettin Zengi'nin Peygamberimizin gösterdiği Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği o şahısları arıyor. Nerede bu? Nerede diye onları arıyor. Fakat yok. Sonra soruyor, diyor herkes tamam mı? Medine'nin hepsi tamam. Peki diyor başka kimse yok mu? Varlar ama onlar misafir diyor. Medineli değil. Dışarıdan geldiler ama nasıl insanlardır? Onlar öyle bir Müslüman ki onların takvasına kim yetişebilir? Onlar öyle bir ilim sahibi, onların İslam ilmine kim yetişebilir? Hatta bilmediğimiz bir meseleyi de onlardan öğreniriz. Bu zatları merak ettim, gidip görelim diyor. Ve Nurettin Zengi o ajanların çadırına, o günkü evine geliyor. Onları bir tabi direkt kılıçtan geçirmek olmaz. Ya da direkt rüya gördüm diye bir şey yapamaz. Hüküm, şeriat zahiri hükmeder. Zanna göre hareket etmez. Onları bir imtihandan geçiriyor ama bakıyor ki öyle böyle değil. O sırada keşfen onların kazdığı tüneli Allah ona gösteriyor. Keşfen. Ve bakıyor ki hasırı kaldırdığı gibi bir tünel. Tüneli takip ediyor. Bir nefes çekiyor ki Nurettin Zengi, Efendimizin gül gibi kokusu gelmeye başlamış. O kadar yaklaşmışlar Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen çıkıyor ve o üçünü diyor siz ne vazifeniz var? Ne yaptınız siz? Niçin bunu? Diyor ki biz İngiliz casuslarıyız. Görevimiz Haçlı ordularına sizin peygamberinizi kaçırmak, müzeye koymak ve kıyamete kadar ümmeti Muhammed'i peygambersiz bırakmak. Görevimiz onu çalmaktı diyor. Ama diyor sizin peygamberiniz diyor bizi yendi. Buraya sizi gönderdi. Ve onları kılıçtan geçiriyor. Artık onların bedeli ölümdür. Ve rivayetlerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kabri şerifinin etrafını Hazreti Ebu Bekir ve Ömer Efendimiz'in içine alacak şekilde etrafına derince böyle çukurlar kazdırıp oraya kurşun döktürüyor. Bakır döktürüyor. Hani artık alttan üstten bir daha böyle bir girişim olmasın diye. Osmanlı padişahlarından yine Mahmut, 2. Mahmut olması gerekiyor. Aynı zamanda o da bunu genişletip daha fazla bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hücresini koruma altına alıyorlar. Ve o gün bugün şu anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alttan üstten her yerden korumalıdır yani. Elhamdülillah. Bunu da bir ek bilgi olarak verelim. Demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra dahi hala Vazifesi başında, hala ümmetinin başında, hala bizimle beraber, sadece bedenen ayrılmış. Şehitlere bile ölmüyor derken sana öldü nasıl diyebiliriz? Evet, bedenen ayrıldı ama daha mükemmel bir beden sahibi olarak, cennete yakışır bir libas olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vazife başında, ümmetiyle irtibatta ama ne diyor? Benim sünnetimi yaşattıkça sizinle yaşayacağım diyor. Zaten sünnet-i seniyeyi yaşatmadık mı Kur'an-ı Kerim de artık sahipsiz kalıyor. Çünkü yaşayan Kur'an'dır Peygamberimizin sünneti. O da olunca o zaman kıyamet kopuyor. Evet, selam verelim ayakta.